Bölge bayimiz geldi. Oturdu. Ee, konuşurken hapşurdu. Hapşırmanın neticesinde öyle bir refleks gerçekleşti. Bu.
Siz ne yaptınız o anda?
Ben montuma sarıldım. Montumla e, yüzümü korudum. Arkadaşlarım da kaçtılar dükkandan.
Korun.
Bu olaydan sonra güvenlik kamerası görüntülerine de bayağı bir viral oldu görüntüler. Ee, ne, ne düşünüyorsunuz bu görüntülerin bu kadar yayılmasıyla ilgili? Gündem olmasıyla ilgili?
Ne düşüneyim ki? Yani e, ilginç bir şey, evet.
İlginç bir şey daha önce.
E, gündemde zaten koronavirüsü var. Bunlar
Siz de esnaf olarak kendi yönteminizi.
kesinlikle kesinlikle aynı. Esnaf olarak kendi yöntemimi kullandım.
Normalde siz e, arkadan geldiği için biraz tedirgin oldunuz herhalde, değil mi? Büyükşehir'den geldiği için.
Kesinlikle kesinlikle.
Ne dediniz?
Gelmeden önce de zaten e, kolonya vesaire e, kullandırdık kendisine. Oturduk. E, oturunca da hapşırınca da böyle bir ilginç bir olay çıktı.
Ali abimiz tam kağıdı çıkartıyordu. Bana fiyat listesini görüntülüyordu. Burada tam bana verirken kendisi hapşurdu, bakın hapşurdu, herkes kaçıyor. Ben böyle mont refleksi yaptım. Arkadaşlarım burada gülüyor ve kendisi öksüren kendisi, hapşıran kendisi, kaçan yine kendisi. Ben de böyle bir refleksle bu şekil kesinlikle.
Bir, birkaç dakika kaldınız sanırım.
O, o an nasıl düşünüyorsunuz onu? Yani öyle bir psikoloji ki yani demek ki
Ee, sadece refleks.
karşınızdaki arkadaş artık biraz da stresten gülüyor yani.
Kendi, o koptu zaten. Stresten başladı gülmeye. Evet. Ondan sonra
Diğer diğer görüntülerde en hızlı kaçan e, arkadaşımız bu konuda.
yeğenim, ilk zaten kaçan yeğenim.
Evet.
İkincisi Kerim Bey.
Ben bunun bununla alakalı bir kedi videosu izlemiştim.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, onun gibi cereyan etti olay. Kedi hapşırıyor, bütün kediler kaçışıyor. Ee, biz de aynı şekilde yine ben e, olaydan uza hızla uzaklaştım yani.
Buraya bakabilir miyiz?
Dur dur dur. Çektim ya, kusura bakma.
Nereye patladılar?
Bir daha göster.
Şu şekilde.
Neyse diğeri.
Göster ver abi bana yerine sana zahmet.
Durum, dur.
Tamam da.
İyi.